Geldik mi bir perşembeye daha? Geldik mi SPK'nın bir yeni bülten gününe daha? Bakalım bugün yeni bülten, yeni halka arz onayı gelecek mi? SPK'nın kapısında kuyrukta bekleyen 120'den fazla şirket var diyoruz. Her hafta neredeyse sizlerle paylaşıyoruz. Ah bir gelse de katılsak dediğimiz 3-4 tane şirket var arasında çok güzel yerlere gelebilecek, ortak satışı olmayan, borç ödeme durumu olmayan, tabii ki borcu olabilir ama halka arzdan gelen parayı borç ödemeye harcamasın diyoruz çoğunlukla. Ama son gelen halka arzlarımızda ne yazık ki o istediğimiz performansları bir türlü göremiyoruz. Ege Yapı'da bir tavancık görebildik. Diğer halka arzlarımızda ilk günden bozdular ama sonradan toparlayan Çağdaş Cam çok güzel yerlere gitti ve hala gitmeye de devam ediyor. Biz yine her perşembe olduğu gibi SPK'nın bültenini takip etmeye devam edelim. Bir de şu bizim meşhur listemizi hoca ile borsa da paylaşmış sağ olsun bakın. Hem de harf sıralaması yapmış. Bakın kaç tane? 113 tane, daha fazlası var. 113 tanesi listelenmiş arkadaşlar. Arasında tamamen eşit dağıtımlar da var. Bizim çok beğendiklerimiz de var. Hisse kodu oluşup oluşmayanlar da var. Albatros Girişim, Ağaoğlu, Avrasya, Akçelik Demirçelik, Akasya Maden, Altun Gıda, gıda sektörü güzel. Aksa Elektrik Perakende, bu dağıtım şirketi. Arf Bio Yenilenebilir Enerji, Ahşu Enerjiler, Balsu Gıda. Daha geçen günlerde Balsu'nun taslak bilgilerini paylaşmıştık sizlerle. Beven Enerji, Birleşim Yeşil Enerji, Büyük Hekimoğulları Gıda, gıda sektörü de ölmeyecek sektör desek. Cevher Jant, Çavuşoğlu Demirçelik, Çinko, Dof Robotik, Destek Factoring, Dünya Varlık Yönetimi, Elin Elektrik, Enda Enerji, Ekim Turizm, Ekiciler, Eston Yapı, Empa Elektronik. Ya bu şirketler aslında nereden baksanız belki bir yıldır listede bekleyen şirketler ama SPK Başkanlığı'nda Borsa Genel Müdürü'nün de yaptığı açıklamalar neydi? 2025 yılında yine bir 40-50 tane şirketin halka arzına onay vermek. Enerjo, Kemaliye Enerji, Ekogren, Flo mağaza, Flo, Fide Konserve, geçtiğimiz günlerde taslak bilgilerini paylaşmıştık. Formül Plastik, GDZ Elektrik, Güllük Mandalya, Golda Gıda, Hürçelik, Haver, HD Çelik Boru, İhlas Girişim Sermayesi. Geçtiğimiz günlerde yine haberi çıkmıştı. Kale Jet motorları, hani Kale Seramik gibi olmasın diyorduk. Kalyon Güneş Enerjisi, büyük panel üreticisi arkadaşlar bunlar. Kalesi Polyester, Kisan İnşaat, Kızılay İçecek, nerede bizim ah bir gelse de katılsak dediğimiz Kapex Kimya, Kulüp Jolly, Jolly Turizm, Makel Elektrik, Metgün Enerji, Mikro Yazılım Evi. Ah bir gelse de katılsak dediğimiz Meysu Gıda var. Multinet Kurumsal, Megatex, Narlı Feribot, Netcat Yazılım. Ah bir gelse de katılsak dediğimiz. Etti mi size iki tane? Devam edelim. Özpet Plastik, Pürsan Pigment, Penca, Penti. Yorumlarda görüyorum bazen hani perakende sektörü özellikle bu Koton'un halka arzından sonra bir hayli darbe yemişti. Dayak yemişti. Ama Penca, Penti aynı olur mu? Göreceğiz. Polifarma ilaç, SMM tekstil, Saat ve Saat, Seranit Granit, Şara Enerji, Toros Tarım, Teçim Girişim, Teskim Tarımsal. Yeni Tarkim olacak. İnşallah göreceğiz tabii ki. Tavuk Dünyası, Uçak Tekstil, Uras Kimya, Vişne Madencilik, Zorlu Yeni bir Quick Sigorta, Zebrano, Xoren Elektrik arkadaş. X Koren. İki tane ah bir gelse de katılsak dediğimiz var. Bu listede birisi mikro yazılım evi, birisi de Netget yazılım arkadaşlar. Umuyoruz bugün hani dediğimiz gibi. Bu arada Kocaeli Borsa bir perakende şirketi bekliyormuş bugün. Biz de bekliyoruz. Ah bir gelse de perakende şirketi biz de katılsak. Niye olmasın? Gayet güzel olur. SPK'dan hani hep temennimiz. Ya şöyle ahım şahım ortak satışı olmasın. Şöyle bol bol hani borç ödeme durumları fazla olmasın. Gelen parayı şöyle yatırıma yönlendirsinler ve küçük yatırımcıyı koruyucu, bireysel yatırımcıyı koruyucu, fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler uygulasınlar. Kötü mü olur? Çok da güzel olur. Bekliyoruz. Gelir gelmez paylaşacağız. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.